Tamam.
Blind.
Atlayamadım aşağı. Herif Deagle almış ya.
Muratgil'in damından atlayamadım.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Gördün mü uçtu? One under.
Gördüm.
One top.
Herif Deagle kullanıyor ya. Çözüyor Çınar, çözüyor, çözüyor, çözdü, çözdü vallahi. Hadi.
Good job man.
Aldım lan eli. Well played. Helal lan Çınar sana. Yok onları beğendim. Oğlum çok saçma bir şey oldu Çınar ya.
Bir step, bir step, bir step.
Vay.
1 HP. No. Oh.
Ha.
He's going back. Adam satmış beni ya.
Oynuyorlar mı Çınar?
1 HP yet. Oynuyorlar. Oynuyorlar.
Something planting already.
Crosshair'ım mı?
<laughs> Önemli detay değil mi?
One more, go, go, I got this one.
Yeah.
Kanka silah aa gördüm.
Top of, top of. Nice.
Ay, Gusayla.
It's here, here.
Onu ilk başta görmedin sen Gosaydam.
Ne yaptın oğlum orada?
I thought that was.
Oğlum çünkü tek adam demediler mi? Arkada dediler. Ben mi yanlış duydum?
Ama gördün yani. Niye yalan söylüyorsun? O adam niye sana bak?
Ya bak.
Hop, tamam çöz çöz.
Taba basınca bombayı çözmeyi bırakıyor lan. TP.
Smokeçi olabilir mi? Neydi attım çünkü smoke'un içine.
Olabilir olabilir.
I'm coming to help you, bro.
One in.
Oh shit!
Çık çık çık. Gittim o.
Gördün mü?
Buraya kadar çıkmış ya.
Deli ettim hepsine. Nice try, nice try.
Wow, one tap.
Just come down. No problema. Ultim var. Alacağız böyle Gosaydam'ı.
Omen low HP, you hate me fail.
Öldü o galiba. Çok tartımdaydı.
Görüm.
I have ult by the way. They can't plant.
Tamam bek.
Düşman görüldü.
On corner, not corner.
Tutamazlar. Sakin.
One is the
Yani kuramazlar dedin ya, o yüzden safe oynadım.
default tower.
Bir düşman kaldı.
Default last.
Yes ben.
Maybe backside now.
Yeah.
Bekle.
Sen neyim Çınar, bekliyorum.
Son 30 saniye.
Bana piklerse.
Tamam, sana geçirmiyorum ben, çalışıyorum diğer tarafa dönmen.
Tamam. Tamam, ben de sana geçirmeyeceğim info.
O geldi önünde.
Bekle.
İlerledim.
Bekle.
Bravo oğlum sana.
Operator in rafters, guys.
Rafter, where here. Çok iyi maç, hadi. Karşı tilt.
Çekilin yolumdan.
They use knife.
Okay.
Mid.
Peki.
Can I take heal? One guy mid.
Oh yeah.
They're pushing me. Mid dash. Hareketlere bak adamın ya.
Ölmüyor la. One TP upper.
Still mid.
That.
Jettler niye böyle salak oluyor benim karşımda ya?
Wait, wait, don't peek. I kill her, I kill her.
Oha! What was that?
Fuck.
Oh.
Bel alacak tek başına.
Spike yerleştirildi.
Herif çok yalan oldu ya.
He's gonna rest, he's gonna rest, he's gonna rest. Wait, go, wait.
Bizimkinin sumo var, çözebilir direkt Çınar.
Let's go.
I check left side.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Evet kaldırdı, koruman lazım.
Ayakta kalan son.
Çöz oğlum.
Patrick!
Ah be, yaralayabilseydi. Hadi lan.
Tek
<laughs> What was that bro?
Nice.
Oğlum bu ne?
Çifter çifter geldi. Düşman kaldı.
Kafayı yemişler. That was too mid.
Bomba dostum yolda.
Güzel.
Last top. Last top here.
Cool ya. O saydam sende hepsi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay.
Oraya çıkıp
Kaçın bence.
tüh.
Son 30 saniye. Spike yerleştirildi.
Alabilir Sage'leri bence. Ama slow'unu kullanması lazım belli bir noktada.
Olabilir de.
It's close, it's close.
Kaçtı mı acaba?
Yeah, no.
Bir düşman kaldı.
Ultisi var ya.
Ultimate.
He has ult.
Good job Sage.
Well played bro. Oğlum.
O adamlar oynuyor takım.
Dualarla el alıyoruz lan.
Takım oynuyor takım.
Well played. Oğlum oha takıma bak.
Ki ama aldığımız eller oyunu bitirecek yani, öyle söyleyeyim. Ya ben çok overpeek atıyorum biliyor musun? Buna bir son versek neler olacak?
Evet. Bilmen güzel hani öz eleştiri açısından. Yoksa senin şey kötü değil.
Biliyorsun değil mi? Yani çok overpeek atıyorum ben.
Atıyorsun atıyorsun. Bir vuruyorsun, iki vuruyorsun, devam ediyorsun. İki, yani bir de kal, iki de belki kal, üçte devam etme yeter.
Orada.
2, 1.
Jett öldü de.
Aman
Türkiye Jett. Careful Jett.
Kitchen.
Spike yerleştirildi.
One more maybe. Be careful close.
Bizim Viper da kötü ya. Ha?
Bir düşman kaldı.
Oha ama vuruyor.
Ayakta kalan son.
Bizim Viper'da kötü diyor.
Can defuse. <laughs> Oğlum aldığımız ellere bak.
<laughs> Good job.
Rakibin tilt olmaması elde değil şu an var ya, aldığımız ellere bak. Ben bırakır giderdim oyunu şu an herhalde.
<laughs> Yeter lan yeter abi. Bombayı çözüp duruyorlar bunlar ya.
Yani <laughs> TikTok.
I'm leaving you, Raze.
Hani here mi?
My close mate.
Yeah, I know. Going back. Sage. Thank you.
They have kitchen, they have kitchen.
Yeah, they break my wall. They break my wall. One tap.
Kitchen.
One more.
One more.
Can you hold it?
One more.
Last kitchen.
Last was kitchen. Last was kitchen.
Nereye hold oğlum bu adam? Ben aynı yere bakıyorum. Konuşmuyor da.
Mid. Oh, I'm scared, Viper.
Killjoy here.
Yeah, he's showing this. I take them. You can peek.
Go back.
Be.
Jett low.
Oh. Careful, Nate.
Under one.
Nice man.
1 HP yet. 1 HP Omen.
Bir düşman kaldı.
Oh yet. Oh.
CT last.
Chill out, brother.
Wait, wait, careful. Vurun lan bro.
Nerede lan bir adam da var oğlum.
Close, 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 right, right, right.
Evet. Aa.
I got behind.
Sürprizler her zaman güzeldir. Ona ufak sürprizler yapın. Bir anda karşısına çıkın ve korkutun.
One mid.
One is coming orange.
Wait, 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 wait. Ona ufak sürprizler yapın. O da bana ufak sürprizler
One more.
Last mid, mid, mid.
yapsın. Tamam.
I have dart. Where?
Mid, mid.
Burası.
He can be close to you, so watch out.
Orada orada Gosaydam, çok dikkat et. Adamın Stinger Minkinger'ı var. Of Gosaydam sen nesin?
Niye bana bakıyor oğlum?
Bana bak. Bana bak, sen nesin?
Tüh, kökleyemedik ama. <laughs>
<laughs> Öyle de kaçırdım ya.
Ve orada 3'e headshot pozisyonda adam.
Ya. Sen nesin Jett?
Jett ne yapıyor?
Jett saldırıyı beklemiş Gangs. Ya niye beni blokladın?
Ben mi?
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor oğlum çocuk?
Echo forever. X the. Heaven last.
Yine chat'e baksana bakarım. Tepeye bak, tepeye bak Çınar. Aa Çınar. İyi ben malım. <laughs> Başım
Son
<laughs>
döndü.
sayı.
Gelsenize, ben niye tekim burada, ayıp değil mi?
Aa işaretleyemedim hayır. Malım.
One ramp, mid ramp.
Evet. Ah, Stinger'ına tüküreyim ya. Ya bak. At. Viper çok kötü oynuyor ya bu arada.
One bit.
Sattın Gosaydam, niye sattın?
Yaptım salak. Diyesim geldi de. Özlerim de.
One ramp still.
Bak herif nerede?
Düşman kaldı.
Left side.
GG, thanks for game.
GG.
GG.
Saldıranlar kazandı.
Thanks for game guys.
Oyun jungle gitmiş. Evet öyle oldu.
Ne olmuş?
Elinize sağlık.
İşte normal. Abi pike.
Hazır mısın Gosaydam?
Saldırı başladık ya.
Reis, artık
Hazır değilim ya.
Neden?
tek bir con
Gel gel. Bir şeyim, bu maçı
Ama başlasak iyiydi.
çıkarsa senden bilirim.
kazandık. Sıfır şaka, gel.
Bir daha da aceleme
Bak chat, kazandık bu maçı, izle chat.
Omen flash for me please. We gonna fake.
One heaven with sheriff.
Ya bu Deagle. Oğlum bu Deagle'la kullanma metası ne ya? Piç kurlarında paso. Deagle.
Arkadaş.
City left.
On the wall.
Right. Two city.
There's two on the wall.
One heaven.
Yapman lazım şeyler.
One heaven, one heaven.
Helal oğlum.
Adam.
Çok güzel bir şey yaptın. Bu şeyden kastım buydu. Sakin ol.
Yo, öyle dinkleyeceğim. Dinkledim bak.
Helal lan sana. <laughs> Oğlum.
One side.
Fires.
Raze.
Nice. Right, we
Frenzy ile uçacağım.
He's gonna wall seat.
need smoke.
Burası.
Careful bro.
Çanta yolda.
At station.
Çanta yolda. Dolduruyorum.
Bir can 130 vurdum. Helal.
Sarmal bomba.
Ya bizim adam mı?
Kimmiş lan o?
Deli.
<laughs>
Bizim adam ki. Çok iyisin.
One more. Two more there.
Kalan son oyuncu. Sarmal bomba çıktı.
You have third.
Sarmal bomba çıktı.
Third'ü geldi ya. Verme böyle bacım.
Good job.
Verme böyle. Yeah.
Bomba dostum yolda.
When you want flash.
You can go on now.
One backside.
I'm died. Minus 100 one guy.
You may go backside.
Ya. Bayan. He's minus one HP.
One backside.
Two on B side.
Where is?
Nice. Go go.
46 can var.
He's under
Can you heal me?
Raze default, Raze default.
Oh. Oh, one more.
One heaven. Raze is safe low heaven.
Nice. Jett vuruyor ya. Spam yemez inşallah duvardan. Heaven one.
Jett is 20 HP. 30, 40.
Right.
Düşman kaldı.
Last defuse.
Good job guys.
Nice guys.
Nice job with
Güzel güzel. Bayağı iyi. AP oynayacaktım. Senin yüzünden bunu oynuyorum.
I flash CT heaven straight away.
<laughs>
İyilik veremem.
Ya bir bok kadar küsme lan yeter lan.
Veremem.
Eyvallah şaka yaptım oğlum.
Yapıyorum diyor ya her şeyi ya.
Lan bizimkiymiş ama rakip sandım.
Benim küsmem için bir sebep olması gerekmiyor. Bir anda küserim ben mesela. Küsersem ağır küserim.
Ha. Careful.
Yok olursun.
City. Heaven, heaven. One more heaven.
Attım suma bak ya. Ne kadar böyle.
Under me, be careful under.
Süper kesin. Bir hoş geldin karşım.
Good job guys. Kosaydam, Kosaydam, Kosaydam.
<laughs> Neden?
Ben küsersem beni tanımazsın Kosaydam, tamam mı? Düşmanın hiçbir zaman olmayayım.
Bilmiyorum geliyor.
Bu senin için daha iyi olacak. Careful under.
Is L.
Wait.
Is operator site.
I smoke out CT.
Careful left side.
Come come. It's site operator. Vur oğlum onu, helal olsun. We have red stage.
2 CT.
I'm top of here. Yapamaz herhalde. Yapar mı lan ucundan?
Yapar.
I can't protect you.
Ha, never mind. You can bait me.
One heaven.
You can bait me. Ha. Nice.
Good job guys. Hani bir yavaş yavaş şey yapacaklar.
Köpeğine, köpeğine.
Anladın mı?
Oyuna odaklan ya. 5-0 yeniyoruz bak gene comeback yiyeceğiz ha.
Oo. Ultiyle uçtum.
Ne yaptın? Ne kadar attın?
<laughs>
Helal lan sana. <laughs>
Ya git vur şunu ya.
Nerede?
Heaven'da.
He cancelled.
O ne oğlum?
City.
Open TP cancelled.
One Heaven. Jett.
Lan careful inside ya. Gördün mü sen ne olduğunu Gosaydam?
Ya, gördüm şuradaki adamı öldürdün de yanlışlıkla mı öldürdün? Görmedim.
Ona ben ulti görmedim, ultiyi atamadım. Cypher oraya koşar diye oraya <laughs> attım. Başka adam öldü.
<laughs> Yo, bak şurada şöyleydim.
<laughs>
Bak şuraya süzüldüm. Tam adamı gördüm. Adam vuracaktı beni. İyi ki öldürdü onu.
Harbi.
Güzel bir film sahnesi gibiydi.
<laughs> Bana da Stinger geldi.
Bana ne geldi? Bana hepsi geliyor. Yalan söylüyor.
Harbiden bana hep Stinger geldi.
İçerideydi. Dikkat et. Go drop. Come, come mid.
B mi?
Nice. Nice go.
Ölmedim ya.
<laughs> Dur beraber
Jett mid, AK. Fell back B.
Helal lan Çınar, çok iyi yaptın onu bak. Geldi. Helal oğluma be. Last bir oyun. Yapma yapma onu. Hayır hayır hayır.
<laughs>
<laughs> Yapma.
I can heal you in 20 sec.
Dur.
Play together man.
Killjoy's back as well.
Round bitince bir şey soracağım sana.
I have heal in 10.
Good job bro.
Çınar bir şey soracağım. Ben de mesela orpik atar mıydım ona?
Yok atmayacaktım, kaçıracaktım vallahi bak ateş edip.
He tamam. They have knives. Careful. Ya gel gel Çınar gel işte.
Bana overkick attı.
Yeah.
Sen nasıl öldün lan?
They will be heaven.
Lan dash'im yokmuş.
Ben tek yedim. Sen oradan piklemedin.
Come. Come now.
Alırsınız ha.
Nice bro. Cypher careful, Cypher can be here.
Oo. Sage beni de revive'lar. Sage'i korusanıza.
Good. You can raise main bro. You can go to raise.
Ya Ray main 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 main.
I saw for you.
Good job. Have a good.
I need cover.
Where is my...
Yeah.
Kaçırdım.
One floor.
Sen ne yapıyorsun Çınar?
Omen minus 60.
Under mı what?
Under maybe ya. Gördün mü? Deliyi gördün mü deliyi?
Helal lan.
Deli sanıyorlar.
İyi yaptın yaptın.
Beni arıyorlar. Operator.
Top of side. Nice. Nice China. Helal. Bu herif bana pick nasıl öldü ya? Kimse gelmeden.
One CT.
Çınar sen var ya adamın son 3 harfissin ya.
Ayıp diyorsun ha. Ayıp.
Damsın sen, anladın mı? Hani yenilen damsın. Bak şuradaki cesedi şey yaptım ben.
I'm low HP. I'm low.
Go pick, go pick. Together.
Careful. I check left side.
Bir düşman kaldı.
No, hemen hemen. Nice. Helal lan Çınar sana çocuk hanım. Çocuk hanımın kardeşi ve Çınar.
Değilmiş galiba.
Bomba dostum yolda.
I'm low HP. Can you... Oh. O sayede oradan ekstranı yap, ben burada kalacağım.
Two city, two city.
Planted for heaven.
Çınar bekle, kendim yemeyeceğim. Bekle kal orada. Kendim yemeyeceğim.
Bana gelecek robot.
Bekle. Kırdım. Bekle pikeceğim böyle. Bekle bekle bekle.
Bek.
Bekle.
Ay. Dediğimde piklesem.
Raise load, careful.
Coming, yeah.
Hayır dedim de piklesen ikisi ölmüş değil mi?
Evet.
Chest göğüsmüş galiba ha.
Göğüsmüş.
Kıç da hatırlıyordum. Nice.
İyi vurup öldü.
CT, oh, heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Drop.
Jump out heaven. Jump down.
Aldı bence ile. Tight inside.
Inside, side.
Side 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 side.
Oğlum Killjoy nasıl?
<laughs> Oğlum ya.
Ah.
Thanks. Ulti atacak zaten.
Where is? I don't know. Hey. One more! Is dead.
You can turn, but
Bye bye.
Left, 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 left.
Left, left, guys, left, close.
Bir düşman kaldı.
Huh. That's inside.
last heaven player.
Good job. I have ultimate, guys. Maybe turn off the game. Yeah, turn game, turn game. Come B.
Nice, go B, go B, go B, go B fast.
Go B.
From vents.
Huh.
Nice. Oğlum bu oyun ne?
Yeah, B.
Careful.
Both city probably.
Wait.
İkisi city Çınar. Yok oğlum B'de niye olsun?
It should be CT.
Niye olmasın?
Planning for garage.
Bir düşman kaldı.
Ulti bitti ama. Last city. Ultisi var ya. Ulti atmaya mı gitti acaba? Careful vents.
Aa, öldü diye bıraktım.
Herif bir piklemedi ama. <laughs> Çok durdu çünkü. Alamaz ya.
Kayıptı. Good job guys.
Çok iyi oldu he. 12-0 ne oğlum? China.
Şşş, sakin ol.
I'll bait for you.
Ace smoke. Mid, mid.
Evet. Mid one.
One close A. 10 HP A, 1, 2 A.
Careful playing.
Mid as well.
Ventrum ya.
Their Sage is less than 100 HP. They were 2A. They could be side.
Silah aldın mı oradaki?
3A.
Aldım.
Can be heaven.
Ya.
They have sight.
Guys inside.
Mid.
One mid, 3A.
Careful CT Killjoy.
Spike yerleştirildi.
One ramp right side. Ramp sağda. Sağda. Çıktı. Sen de. Helal.
Oynayalım. Bir vent'te.
City.
2 vs 2 say.
CT.
Kalan son oyuncu.
Aa. CT geliyor. Heaven var.
Düşman kaldı.
Last one was mid.
Eline bıçak gelecek, haberin olsun.
Neyse ne.
Adam şey yapıyor lan, haberim yok.
Tek tabanca. Savunucular kazandı.
Thanks for game guys.